Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber size nasıl şeyin teması, klavyenin teması değiştirilecek onu göstermek istiyorum. Heh, geldi. Ben zaten temayı değiştirmiştim. Burayı zaten şimdiye kadar kullandığım temaları falan gösteriyor. Aşağı inmem lazım. Heh. Mesela arkadaşlar, şimdi ben zaten şu gradyanların hepsini aldım. Gradyanlardan göstereceğim çünkü gradyanlar en güzeli. Hadi bir tane indireyim. Mesela bu. Mesela bunu beğendim. İndirme yerine basıyorsunuz. Tabii ki yani yorumlarda bir tane boya kısmı var arkadaşlar. Bir de onu yapıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi böyle nasıl konuşmak istiyorum. Burada da mesela kırmızı olmasını istiyorsunuz. Aa, yükleniyor mu? He. Mesela kırmızı. Mavi. Mavi, evet bak mesela. Mesela bunu uygulaya basıyorsunuz. Sonra bu bizi kendisi açacak. Ben bir çıkayım. Çıkayım. He. Şimdi arkadaşlar geldiğim zaman mavi. Yani yaptım. Böyle. Bunu da açayım. Siz bunları açın. Mesela buraya mesela şöyle A, B, C mesela. Mesela yazarken burası sırf değil. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olun. Hoşçakalın ve bay bay.